Aramızda olamayan Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyor. Buradan kendisine sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Herkes için demokrasi ve adaletin hakim gelene kadar milletimiz ile birlikte mücadele etmeye devam edeceğimizi huzurunuzda tekrar ifade etmek istiyorum. Sayın Başkanlarım, kıymetli katılımcılar, 17 milyon 278 bin yabancı ve yaklaşık 10 milyon yerli vatandaşımızın nüfusumuzun 10 katı misafir ettiğimiz Antalya'mız, turizmin ve tarımın yanı sıra milyonlarca insanın huzur içinde yaşadığı barışın da başkenti konumundadır. Antalya'mız ziyaretçi sayısı açısından Avrupa'da 3. dünyada 4. sıradadır. Eşsiz doğası, iklimi, köklü tarihi ve kültürüyle dünyanın en fazla 233 mavi bayraklı plajıyla Antalya'mız, Alman dostlarımızın turizm açısından dünyada en fazla tercih ettiği destinasyonların başında gelmektedir. 2024 yılında Almanya'dan gelen 3 milyon 517 bin 589 kişiye ev sahipliği yapan Antalya, Alman konsolosluğundan aldığımız bilgiye göre yaklaşık 35 bin Alman vatandaşının da Antalya'da yerleşik olarak yaşadığı, karşılıklı olarak kardeşlik bağlarımızın çok güçlü olduğu bir kenttir. Bu güçlü kardeşlik bağına en güzel örnek Antalya ile Nürnberg arasındaki 28 yıldır süren uzun soluklu ve nitelikli kardeş şehir uygulamasıdır. Bu yalnızca iki belediyeyi değil, aynı zamanda iki halkı, iki kültürü birbirine bağlayan bir köprüye dönüşmüştür. Şu anda Almanya Federal Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Bakanlığı'nın Alman belediyelerinin mevcut kardeşlik ilişkileri kapsamında destekleyen NAKOPA İBE projesini Nürnberg kardeş şehrimiz ile birlikte yürütmekteyiz. Uygulamakta olduğumuz NAKOPA Çevre Projesi çocukların ve gençlerin çevresel farkındalık ve yerel iklim politikaları konularında aktif rol üstlenmelerini sağlayan örnek bir katılımcı model olmuştur. Ayrıca Antalya ve Nürnberg gençliğini kültürel diyalog ve karşılıklı öğrenme temelinde buluşturan Türk-Alman Gençlik Köprüsü projesi iki ülke gençler arasında güçlü bir güven ve işbirliği oluşturmuştur. Tüm bu çabalar 13 Mart 2025 tarihinde şahsıma Türk-Alman Dostluk Federasyonu tarafından Almanya'da takdim edilen, daha önce birçok lidere verilen Kibele Ödülü ile onurlandırılmıştır. Bu ödüle yalnızca bireysel bir onur olarak değil, kentler arası dayanışmayı, kültürel anlayışı ve karşılıklı güveni önceleyen herkes adına kabul ettim. Çünkü inanıyorum ki gerçek diplomasi kalpten kalbe ve kentten kente kurulan bağlarla güçlenir. Saygıdeğer katılımcılar, kentlerimiz küresel sorunlara yerelden çözüm üretme kapasitesine sahiptir.
Antalya olarak biz yerel demokrasiyi güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda uluslararası işbirlikleri aracılığıyla evrensel değerlerin taşıyıcısı olmaya da devam ediyoruz. Bu zirvenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Türk-Alman ilişkilerinin daha güçlenmesini diliyorum ve bugün burada sizlerin katılımıyla, demokrasi inancınızla başta Ekrem İmamoğlu ve haksız yere içeride yatan belediye başkanlarımıza da desteğinizi görüyorum ve bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Tabii burada aynı zamanda bizler yerel yönetici belediye başkanı olarak hukukun üstünlüğüne inanan, demokrasiye inanan belediye başkanları buluşması gibi de oldu. Ben öncelikle emeği geçenlere teşekkür ediyorum.